Sokarım.
Alayım, yedek çakmağım yoktu zaten, alayım sen.
Harbiden bacağına sokarım ha.
Ver lan ver, koma torbaya ver. Ver cebe koyacağım zaten, kimse görmesin.
Bıçakla can şunu ya.
Zaten manyakları alayım çok bizde.
Vurmayın lan adamı. Bıçak mı sokuyorsun?
Oğlum şuradan çalışacağım sana. Dur yandan dur dur.
Ne oldu, korktun mu? Osurun mu kesildi?
Ha, ne oldu, atıp tutuyordun?
Ha?
Kaşınıyorsunuz ama ben ne yapayım anam sizi. Siz kendiniz kaşınıyorsunuz ama ben ne yapayım?
Allah Allah. Aldı mı?
Tamam mı?
Tamam canım.
Kurtlar Vadisi dayağı atar mısın bize? Ha?
Sen hiç gittin mi Kurtlar Vadisi'ne, biliyor musun ne olduğunu?
Yo. Yo.
Kaç paket aldın sen?
E bilmiyorum. Kurtlar Vadisi'ni bir öğren ne oldu mu ondan sonra.
Bak düşürmüşüm, bir paketi düşürmüşsün, al.
Hadi.
Hadi lan diyor.
Almıyor, almıyor.
Ver lan ver.
Düdük.
Sahte, sahtekarlık etme lan.
Ne yapıyorsun?
İyi vallahi ben olsun.
Vallahi çok şıksın sen abi.
Ne yapayım?
Ne yapayım diyor. <laughs> Ya çok yakışıklısın diyor, ne yapayım diyor.
Bak kire bak kire. Ulan böyle kazacaksın onu ancak.
Lan aslanım, Amerikan masasındasın.
Ve
Saat dört. Saat dört, o bıçağı kaldır. Emniyet müdürüne şikayet ettirme bana bak. yüz elli beş.
bana bak, bir daha bu pasaja girme. Harbiden keserim, ne kadar fazlalığın varsa harbiden keserim ha.
yüz elli beşi ihbar ederim bak, bu elinde bıçak taşıyor diye. Yazık olursun vallahi bak karışma.
Bak sana diyorum ha, sana sözüm sana.
Ne diyor bile?
Sözüm sana, bana arkamdan atıp tutma, arkamdan lan ne diyor bu?
Ne diyor bu? Ne diyor bu salak? Ne diyor bu?
Bana bak, konuşurken de düzgün
Daha nerelerden koyuyor.
Yapıyor da.
konuş benimle.
Yollarım valla.
Bana bak, düzgün konuş benimle.
Bir şey soracağım. Hrant'ın gibi sen de bostan
Gel burada konuş, burada.
Frank değil mi?
sen de bostan.
Bana bak. Şşş. Geçme bir daha buradan. <laughs> Oğlum sana yedirdim diyor.
<laughs>